Babacığım. Şey biz bugün de çarşıya gidebilir miyiz? Yarın okulda yok malum.
O ben yanınızda gelirse problem yok.
Yaşasın. Tamamdır babacığım.
Anlaşıldı. İş yine başa düştü. Hadi düşün önüme.
Aferin kızıma benim be. Jandarma çavuşu gibi başlarında ol. Bırakma onları.
Kırıtma lan. Hadi kırıtma.
Aslan abi.
Bak yine. Ne var lan Kubat?
Bu sene kurban alamamışsın abi. Biz de kesemedik. Bak şu parayı vereyim sana. Beraber danaya girelim.
Ay. Hadi hadi ben de acıdım. Al benden de iki yüz lira. Yalnız danayı ben seçeceğim ha, ver.
Bak görüyor musun? Veren el alan elden üstündür ha.
Yavrum üç yüz de bende var. Koyayım üstüne ama yani bu parayla dana alınmaz ki. Ancak danayla bir mekana girip bir şeyler içebiliriz. Yine de yani düşünmeniz yeter. Sağ olun. Bence olmaz yani artık. Büyük para lazım abi.
Damat. Damat.
Ne?
Seni günahım kadar sevmem. Ama biz bir aileyiz. Hadi al şu parayı. Git bir dana al. Al bu on bin lirayı al.
Şaka yapıyorsun değil mi Valide Hanım?
Yok, şaka yapmıyorum. Artık ailemiz genişledi. Bensiz hiçbir iş yapamazsın sen. Al canım. Al.
Şişt, Kubat, ver, paramı ver.
Gözüme bir şey kaçtı da.
<laughs> Dana olmasın. <laughs> Hadi gidelim.
Hadi gidelim Genco.
Buradan mı çıkalım?
Şöyle bahçede yürüyelim biraz.
Evim büyük ya, nereden çıkacağımı bilemiyorum. <laughs>
Vay be, kadın bize hayat dersi verdi iyi mi? Ben gidiyorum, kapanmadan gideyim bir et alayım da gideyim hadi.
Beni de atsana Aslan abi.
Gel gel.
Ay ben de geliyorum. Beni de at.
Vay be. Kayınvalide bize resmen ders verdi ha.
Ee, vallahi çok yürekli kadınmış ha.
Bana bakın, kurbanlık pazarına gitmeden önce dükkanda az işim var, haberiniz olsun.
Tamam Aslan abi, beni de Eminönü'nde at.
Hayırdır lan?
Abi şaka malzemesi alacağım. Gerçekten yok satıyor. Demek ki çok satıyor. Çok sattığı için yok satıyor.
İyi bırakırız.
Ay enişte bana da çarşı uyar ya. Ah, nişanlım senin dükkanına gelecek de.
Arkadaş ben daha ayakkabımın bağını bağlamadan sen ne çabuk nişanlandın ya.
Ne yapalım hayat işte. Biraz hızlıyız. Ah bu arada damadın at çiftliği sahibi. İlişkimiz dört nala gidiyor.
Ee süper meslektaş sayılırız. <laughs> Al getir onu da dükkana, bekliyorum.
Asoş, dün gece aslandan intikam almaktan bahsediyordun. Sabah fikrini değiştirdin. Niye para verdin?
Bir düşün bakalım. O paralar sahte. Köşedeki matbaada bastırdım.
Yapma ya. E şimdi aslan o paralarla yakalanırsa başı derde girer onun.
<laughs>
Ha, anladım. Senden korkulur ha.
Ee, biz kaçın kurrasıyız anam. Bize numara yapılır mı? <laughs> Böylece aslandan kurtulmuş olacağız, ev bize kalacak. Çak lan!
Ha, o kadınlar ne yapıyor ya?
Hangi kadınlar?
Bak.
Aa, ne yapıyorsunuz ayol orada öyle?
Civcivli Hüsamettin Paşa için adak adıyoruz.
Civcivli Hüsamettin Paşa mı? Asoş, demek ki Hüsamettin Paşa'nın hayaleti doğruymuş ha.
Saçmalama Genco! Defolun lan!
Hönkürme kardeş, bir mum da sen dik. Belki şu tipinle bir koca da sen bulursun, umudunu kaybetme.
Ne diyorsun lan sen bana? Dur Genco!
E, kimse yok. E, ne yapayım ben açayım bari.
İyi günler.
İyi günler.
Nihal Hanım.
Benim.
Ben İSKİ'den geliyorum. Evinizi basan suyu tahliye ettik. Evinize dönebilirsiniz artık.
Allah'ım Allah'ım. Evime dönsem Kubat beni toptan döver. Yanlış numara kardeşim. Yanlış numara. Ben başka Nihale'yim. Teşekkür ederim. Hayırlı işler. Oh.
Nihale? Gelen kimdi?
Ay delinin biri Mehveş abla yengem yani. Yanlış adrese gelmiş. Burası Taksim metrosu mu diye sordu yani. O kadar dengesiz.
E yuh yani yuh yuh yuh. İnsan geldiği adresi kontrol etmez mi?
Değil mi ya? Değil mi? Kontrol etmez mi değil mi? Mehveş yenge ben bir bakkala kadar gideyim olur mu? Heh, tamam ben hadi müsaadenle, izninle.
Hadi.
Kükre aslanım hayır, hayır yok. Bu gece hayır, halim yok. Yedi kadınla da derdin çok olur. Aslan krala derman yok. Kükre aslanım hayır, hayır yok. Bu gece hayır, halim yok. Yedi bela bu evde ben aslan kralım.